Başlat. Ha, başladı hem yayın. Başka bir telefondan ya da başka bir yere baksana be yayına be.
Bakarım. Ee, başka başka. Şuradan açacağız o zaman.
Ee, senin WORM Türkiye mi o sayfanın adı?
WORM Türkiye miydi? Hmm. Evet, canlı yayında gözüküyor.
Seslerimiz falan nasıl bakalım bir daha WORM Türkiye.
Şu an yayın dönüyor yalnız, girdim.
Oynatma sırasında bir sorun oluştu diyor.
Bilmiyorum, bir daha aç. Dönüp duruyor yayın. Ha, geldi. Bakıyorum, yayın diyorum şu an.
Yayından konuş. Yayından gelen sese cevap veriyorum abi lan. <laughs> De delay mi var lan? Kaç dakika delay yaptın?
Bir dakika delay koydum amına.
Allah sen canım.
Ghostlayamasınlar oğlum.
Bir dakikadan da fazla herhalde delay ama. Dur bakayım.
Hmm. Canlı yayında gözüküyor.
Yok abi, delay bir dakikadan fazla. <laughs> Samet abi.
Bilmiyorum vallahi, orada bir şeyler et.
Allah senin canın almasın. Dur. Görünüm, yayın, delay'a bakacağım, çıkış.
Ben de, dur o zaman ben çıkayım direkt.
Dur dur.
Şimdi yapmaz onu.
Bir dakika. Kayıt. Delay delay.
Lan oğlum, yayının sesini kısayım amınım. Yayında konuşmamıza cevap veriyorum amına koyayım. Ha?
Abi oraya, onlar on dakika önce konuştuk ya, sen oraya mı cevap veriyorsun hala?
Vallahi oraya cevap veriyorum. <laughs> Oğlum biz işte delay.
Bakayım. Yayın gecikmesi yirmi saniye diyor ya. yirmi saniye değil ama.
Ben ekstra gecikme verdim. Bir dakika verdim.
iki saat mi diyor? iki saniye mi diyor? Abi ben yirmi beş saniye. Hem sen <laughs> baya şey yapmışsın. Büyük ihtimal.
Bilmiyorum, bir dakika altmış dakika mı altmış
Daha sen bak şu an aha geldi diyorum ben de.
Aman almışsın. İyi etmiş miyim usta? Kimse ghostlayamaz, ne güzel işte.
Ha bu P U B G değil, kimse ghostlayamaz. Adam, adam beni yanında görecek. Nasıl ghostlayamaz? <laughs> Beni mesela bir kere sekiz yönünde görse adam oradan bulur beni.
Ne bileyim baba. Ayarla, Live Studio'dan ayarlayamıyor musun? Dur düzelteyim amına gireyim de.
Yayını bir kapatayım. Bir daha açayım.
Öylesine ben ayarla. Dur açma dur.
Yok yok, aşırı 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 fazla abi.
Dur ben onu halledeceğim şimdi. Canlı yayın yap. Başlat.